Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Metrocu Oğuz Keser'de Başakşehir, Kayaşehir Ağustos ayındaki olmuş görüntülerini size son durumlarını açıklamaya başlayalım. Şehir Hastanesi'ndeki viyadük ray döşeme aşamasına geçmiş, natım kazıları bitmiş ve T M kazıları bitmişti sevgili dostlar önceki aylarda. Şimdiki istasyon kazıları, elektronik mekanikler ve son kaba işçilikler yapılmaya başlandığı görmektesiniz. Ve alt geçitteki otoyolda açılmıştır karayolu. Yanlış söylemeyeyim. Bir yandan kazı işlemleri son işler sürüyor, bir yandan betonarme işçilikleri başlamıştır. Şehir, hasta şehir, şehir Hastanesi istasyonunda betonarme işçilik neredeyse bitmiş, kaba işçilikler devam etmektedir ve son işçilikler yapılmaktadır beton işçilik olarak. Ve bazı kısımları betonarme işçilikleri neredeyse devam ettiği görülmektedir son kısımlarda gördüğüm kadarıyla. Şehir, Şehir Hastanesi istasyonunda yan peronlu bir istasyon olacaktır. İki tren yan yana geçecektir. Bu İstanbul metrolarında M bir metrosunda neredeyse aynı olduğu görülmektedir. M bir metrosunda da yanlarda peron oluştuğu görmüştük. Sevgili dostlar, tam bir öğrenci, bir tam bir öğrenci kardeşimize selamlar olsun videolardan dolayı, bir gösterdiği görüntülerden dolayı. Bu arada öğrendiğimi görmüş oldum. Buradaki istasyonlarımızda ise Şehir Hastanesi istasyonunda betonarme işçilik, elektronik mekanik işçilikleri geçirecek hale getirildi. Raylar birçoğu yerlerde döşendiği gördük dostlarım. Kayaşehir istasyonunda ise kazı işlemleri neredeyse devam etmektedir. Kule üç kurulmuş ilk kazılan yerde. Betonarme işçilikleri sürmektedir. Bazı kazılarda neredeyse gör-, görülmüştür. Natım kazıları neredeyse bitmiş istasyonda. Betonarme işçiliğe geçmiş yarıya kadar. Bazı tünellerde ray kaynatma işlemleri sürmektedir. Onurkent istasyonunda ise betonarme işçilik neredeyse devam ediyordur. Son sürat şekilde. on beşinci bölge istasyonunda ise sevgili dostlarım sizlere bir dahaki ayda Koku Hayat uydu görüntüleriyle bu bölgedeki istasyonlarını anlatacağım. Ekim ayında son gelişmeler olduysa olursa ve Koku Hayat görüntülerle anlatacağım videolar olacak. Sevgili dostlarım. Ya Başakşehir'in sadece şehir hastanesine ve U bir metrosu dediğimiz M on bir metrosuna yolculuk talebi artması olacak ve şehir hastanesine giden yolcularımız olacak bir metro hattıdır. Eskiden bu Büyükşehir Belediyesi yapacaktı. Daha sonra Ulaştırma Bakanlığı'na devredilen bir projedir. Yolculuk sayısı toplamda yetmiş bin diye söylüyorlar. Aslında yolcu sayısı bu otuz beş yani yirmi binlik bir yolcu olacağı bir metro kısmı olacak.
Yoğun hareketlenmeler olduğu görülmektedir. iki bin yirmi bir yılının sonunda açılacak denilen bir projeydi aslında. iki bin yirmi iki yılına olacağı düşünüyorum proje. Yani iki bin yirmi üçü başına gelebilir yani metro hattı. Gördüğünüz kadarıyla. Yani toplamda iki tane, üç tane delme tünel, yani bir tanesi yere aç kapa bir metro istasyonudur. Mevcut Başakşehir istasyonu yani Metrokent istasyonuna entegre olacaktır. Yani kesin şekilde Kayaşehir'den Kayaşehir'den yanlış kusura bakmayın, Kayaşehir'den Bakırköy'e metro olacaktır. Bir projedir. Kanalıma abone olabilir, Minecraft yüksek hız trenleri seviyorsanız tam doğru kanalımdasınız. Ve bildirim zilleri açık bırakırsanız sevinirim. Sevgiyle, saygıyla kalınız. Şükranla kalınız. Sağlıcakla kalınız.